Merhaba arkadaşlar. Şimdi yarı final maçından başladık.
İkinci maçtayız şu an.
İkinci maçımızdayız. Şimdi ırklara bakıyorum. Birisi, dur bir dakika göremedim. Birisi Viking, diğeri Kelt. Kelt tamamen counterlıyor aslında Viking'i. Neden diyeceksen Kelt'in Siege Onager'ları falan çok güzel. Map'ine bakarsak ilk önce şeyin Oxlite'ın map'ine bakarsak abi arka tarafta bir tane taşı var. Çok güzel safe yerde. Altını da yine fena sayılmayacak bir yerde ama bir castle'la orası delaylanabilir.
Bir saniye, ben arkadaki taş aynen.
Öbür taşları kötü.
Arkadaki taşı gördüm. Şeylerin yanındaymış. Kapıların yanındaymış.
Aynen kapıların yanında.
Monjosiv'in ama Monjosiv'in
Altın da fena değil. Öbür iki altın da kötü yerde. Monjosiw'in haritasına bakıyorum abi.
arka taraf arkadaki altını gizli ama ya.
Altınları güzel yerde. İki tane
Odunların arasında şu an.
ya onu görürse alır da orada iki altın da safe yerde denebilecek aslında. Çünkü iki taşı da safe yerde, üç altın da safe yerde denebilir. Yani biraz saldırgan oynarsa.
Sadece bu surlara yakın olan altın Tower Rush'ta falan engellenebilir ama onu da yapmayacaktır sanırım okslite. İlk maçta bir Tower Rush görmüştük. İki,
Ya şöyle yapabiliriz. <clears throat> Keltlerden
İstersen tek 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 dirisini okuyayım Keltlerin be.
Aha. Keltlerden kanka onların bir piyadesi var. Kıdemli yağmacı.
Ay,
İsmi hatırlamıyorum İngilizcesini.
bir dakika bakayım.
Birader bunlar bir binalara bir vuruyor. Öyle bir vurmak yok, anladın mı? Binalar yok oluyor bunların karşısında.
Bakalım hemen ismine, İngilizce ismine. Wood Rider diyor. Atak diyor, bonusları şey diyor.
Aynen.
Buildinglere diyor, yani binalara atak bonusları var. Biraz sayısını abartırsa binalar dediği gibi tıkır tıkır düşüyor yani. Zaten infantry yani bu piyadeleri %15 daha hızlı gidiyor. Oduncular %15 daha hızlı çalışıyor ve siege weapons diyor, yani bu mangonel olsun şey olsun.
%50 saldırı puanına. Yani patlayıcı kuvvete sahip.
Yok, %20 daha hızlı ateş ediyor diyor şu an. Şu an Keltler %20 diyor, evet.
%20 mi? Ha, alt tarafa bakarsan daha iyi görürsün. Özgün teknoloji.
Aynen Özgün. Onu da alması gerekiyor tabii ki. O geliştirme olduğu için söylemedim.
Ha, yani onlar pasif zaten. Onlar %20 daha hızlı ateş eder.
Aynen.
Yani zaten dediğim gibi Siege Onager'ları ondan sonra kuşatma atölyesi tamamen güçlü kanka bunun.
Zaten siege'leri bastıktan sonra biraz önüne infantry koyarsa durdurulamaz bir güç oluyor.
Viking'de ne var abi? Berserker'ları kendini tekrar yenileyebiliyor. Böyle sürekli yeniliyor kendini.
Aynen. Burada o da unique teknoloji. Infantry de bunların da yine infanterisi güçlü. İkisinin de infanterileri güçlü ama Celtics'i ben biraz daha önde görüyorum. Bunlar infanterisi Viking'in %10 daha fazla cana sahip sadece.
Berserkler kendilerinin canını yeniliyor kanka. Sanki ölümsüz gibi. Ki yani arena maplerinde çok önemli bir şey.
Aynen, geriye çekip canını doldurup tekrar gönderebilir ama güzel mikrolaması lazım onun da.
Yani Castle'ın içinde de canını fuller. Ama dışarıda fullleyebilmesi çok güzel bir şey. Bu arada biliyorsun Castle'ın içindeyken canını fullleyebiliyor.
Aynen. Unitleri castle'a sokarsanız canları doluyor.
Zaten biz bu turnuvayı yayınlarken yine çok şey öğrendik. Irklar hakkında.
Hem de turnuva nasıl düzenlenir hakkında da bir şeyler öğrendik.
Bu arada
Bir sonraki
<laughs> Oxlade bu arada iki tane coin'ini çaldı, bunu gördün mü? Ben o dakika 11'deyim. Şey modesi bilmiyorum.
dakika 9.50'deyim ben hala. Şimdi oraya doğru scout'u gidiyor ama.
Hızlandırsan 13'te buluşalım.
Tamam.
Hızlandırsan.
Şimdi iki coin'i çalmasını ben de gördüm. Şimdi geyiklere yakın bir yere mil attı. Oxlite orada geyikleri toplayacak. Çekmeyle uğraşmak istemedi. Bu arada arkadaşlar diğer turnuvada yakın bir zamanda başlayacak. Yine duyurusunu yapacağız kanalda.
Bu arada like atıp abone olmayı unutmayın. Discord kanalımızın linki aşağı taraftadır.
Orada zaten sürekli hem yeni oyuncular hem de tecrübeli oyuncularla gelip orada maç atabilirsiniz. Şimdi bir tane tower gördük Oxlite'dan, orayı görüyor musun? Şu an dakika 14.30'da ben orta hıza çektim. O tower'ın iç...
Tower'la içeri girmeyi mi düşünüyor acaba?
Aynen, tower'dan içeriye girecek. Şimdi işçileri içeri soktu. Gördüğünüz gibi bu bug'ı kullandı arkadaşlar. Kapı eğer böyle köşedeyse bu tower atıp köşeden girebiliyorsunuz. İçeriye barracks atmaya başladı. Çok yakın bir zamanda GG gelecektir. Buradan birkaç tane asker bastığında zaten. Şu an cevap verecek hiçbir şey yok. Çünkü beklemiyor böyle bir şeyi.
Peki görüyor mu orayı? Görüyor.
Görüyor. Mille görüyor olması lazım. Şimdi bak <laughs> çok garip bir şekilde tam şeyin yanına tower atıyordu, altının yanına. Bu arada Oxlite'dan da garip bir hamle. Spear bastı. Neden yaptı anlamadım. Şu an burayı quick wall attı.
Garip değil mi?
Çok garip bir quick wall attı. Monjosiw'in işçilerini önce dışarı çıkardı. Daha sonra altının buradan quick wall atarak altının dibine watchtower atıyor.
<laughs> Çok ilginç.
Şu an Monjosiw ise Archer Range atıyor. Castle'a geçti. O da wall'luyor yavaş yavaş.
Archer Range atmak da çok garip aslında.
Karşılığından Oxlite'dan da Archer Range geliyor ama Oxlite burada Spear basmaya devam ediyordu. Şimdi Scout'lar gelmeye başladı. Bir tane Scout bastı. Archer Range'den ne göreceğiz ona da bakalım. Oxlite'da Castle'a geçtin. Oyunda bug mı var, nasıl girdin diye sordu Monjosiw ve GG'yi yazdı. Çünkü yukarıya da tower geliyor. Knight da tüm işçileri temizledi. Burada verecek cevabı kalmayınca Monjosiw GG'yi verdi ama hala oyundan çıkmadı, ikisi de oynamaya devam ediyorlar. GG yazdı ama devam etti.
AFK bıraktı herhalde.
Şu an Oxlite Quick Wall atmaya çalıştı tower'ın etrafına. Kısmen başarılı oldu ama üst tarafı açık kaldı, orayı yapamadı.
Ama yapmasına gerek yok derken Monjosiw TC'sinin hemen yanına bir TC daha atıyor. GG gelmişti ama devam ediyorlar oyuna garip bir şekilde. Aslında burada oyunun bitmesi lazımdı. İkisi de çıkmadığı için devam ediyor oyun.
Monjosiw herhalde inat ediyor şu an. AFK'yı bıraktı da.
Yok, AFK bırakmadı. TC attı. Devam ediyor. Burada bir tane mangonel geliyor. O mangonel çok şey değiştirecektir. Şimdi de TC'nin yanında çok güzel sayılarak TC'nin altı range olduğu için 7 uzaklığa bir tane burada Watchtower atıyor. Yani tower atıyor. Oradaki işçilere farmerlık da yaptırmayacak. Zaten altın toplayamıyor, taş toplayamıyor. Sadece odun da 3 tane işçisi var. Şu an Oxlite'den yine bir Tower Rush görüyoruz diyebiliriz arenada. Arenada Tower Rush.
Bence şu an oyun bitti.
Şu an bende devam ediyor. 24-40, zaten buradan çevrilecek pek bir şey yok. GG bende de geldi. İkinci maçta böyle bitti. Arena
Ama direktman oyundan çıktığı için böyle oluyor direktman. Ben de çünkü direktman oyunda bitti diye gözüküyor.
bende oyundan çıkmış olarak gözüküyor ama burada
Neyse, ikinci maçtan, üçüncü maçtan devam edelim arkadaşlar.
arenadaki Tower bug'ını da öğrenmiş oldunuz ve Tower Rush arenada nasıl yapılmalı onu da gördünüz. Burada aynısını bir dakika, haritadan çıkmamıştım. Monjosiw denemiş işçileri götürüp içeriye girmek için ama oraya Oxlite bunu bildiği için, kendisi uyguladığı için zaten bir tane house atarak engellemiş.
<laughs> Evet.
Siz de böyle arenada bir köşeler gelirse house atarak kapatırsanız sizin yararınıza olur. Böyle buglanmalar olmaz. Şimdi 3. maça geçebiliriz.